Gel.
Komutanım.
Bizim başımız beladan kurtulmayacak. Ben anladım artık Kaan.
Ne oldu komutanım?
Temo kaçmış. Bize kalan da bu eşkal fotoğrafı işte. Ben anlamıyorum ya. Bu adam bu haldeyken dışarıdan yardım alıp kaçabiliyor. Hem de akıl hastanesinden kaçabiliyor. Bu nasıl bir dünya ya? Bu nasıl bir iş? Kaan, bak polis bu adamı arıyor. Ama ikimiz de biliyoruz ki bu adam eninde sonunda dönüp bize bulaşacak. O yüzden ikinci bir emre kadar Kılıç Timi karargâhtan ayrılmasın ve harekete hazır halde beklesin. Tamam mı oğlum?
Emredersiniz komutanım. Komutanım ne yapmayı düşünüyorsun?
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bu adam kıyamete kadar kaçacak. Biz de bu adamı kıyamete kadar kovalayacağız. Başka ne yapabiliriz ki?
Komutanım bana kalırsa artık bu şerefsizi gördüğümüz ilk yerde gebertelim. Komutanım.
Seninle aynı şekilde düşünüyorum. Fırsatını bulduğunda gereğini yapacağız. Teşekkür ederim Zor.
Sağ olun komutanım.
Hakan. Bak. Timindeki bütün üyeleri uyar. Herkes ailesini bilgilendirsin. Gerekli önlemleri alın, tamam mı evlat? Ankara sokaklarında serseri bir mayın dolaşıyor. Nerede patlayacağı belli olmaz.
Emredersiniz komutanım.
Hadi bakalım Temo. Son kozumuzu oynayalım.
Aramana çok sevindim.
Nasılsın?
İyiyim. Sen?
İyi. İyi. Eğer uygunsan akşam geleyim diyorum. Bir kahve falan içeriz, ne dersin?
Çok iyi olur. <laughs> Bekleyeceğim. Hoşça kal.
Kötü görünüyorsun.
Evet, çünkü çok kötüyüm.
Seninle konuşmak istemememi söylemiştim Temo. Ben de ne istiyorsun?
Bak Pia, bazı insanlar birbirine mahkumdur. Sen ve ben. İşte biz böyleyiz. Çok kalmayacağım. Ama sana son bir şey söyleyeceğim. Eğer albayın icabına bakmazsan, albayı bitirmezsen, bundan sonraki hedefim sensin. Bundan sonra namlunun ucunda sen olacaksın Pia, anlıyor musun?
Lanet olsun sana.
Olsun. Ama Kopuz öldükten sonra olsun. Eğer albay ölmezse
Hı hı.
sen öleceksin Pia. Pia. Hepsi bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.